Londra Engelliler Derneği Ses Yarışması'nda birinci belli oldu.
Söyledikleri her şarkıda, her türküde ağladık.
İngiltere'de şube açmak isteyen Türk firmalarının yapması gerekenler.
Bu koşulları yerine getiriyor olması gerekiyor.
Alptekin Aydın, tedaviden sonuç alamadığını düşünen hasta yakınlarına seslendi.
Delta'dan Teta'ya çıkmış. Çocuk aynı değil.
Türk mobilya markası Londra'da.
Çok fazla ürün çeşitimiz var.
Kuzey Londra'nın çıtır lahmacunu.
45 yıldır bu işi yapıyorum ben. Küçük yaştan ben hamurun içine girdim.
En yeni perde modellerinde farklı seçenekler.
Taktıklarında çok şık bir duruş sergileyebiliyor.
Jinekolog Barakova'dan yumurtalık kistiyle ilgili önemli bilgiler.
In many cases, polycystic ovaries doesn't have any symptoms.
Saç ekimi ve sonrasında kullanılması gereken özel ürünler.
Saçın çıkma aşamasında bu doğallığı kazandırıyor.
Londra Aktüel her hafta ATV Avrupa ekranlarında.